Sadece Allah'ın rızasını gözetmek, Allah'ın rızasında olmak ne demek? Düşünsek bazı insanlar vardır. Toprağa bir basar, toprak memnun olur onun basışından. Çünkü haktan gafil basmazlar. Bazı insanlar vardır, bir yudum su içerler, su içilmekten dolayı hamdü senalar eder. Eskiler böyleymiş. Vakti zamanında ayakkabıcılar varmış. Böyle şimdiki gibi fabrikasyon değil. El emeği, göz nuru işlermiş böyle ayakkabıyı sevgisiyle, gönlüyle. Dermiş ki seni giyenin ayağı tekkeye, camiye ulaşsın, kötü hiçbir yola gitmesin dermiş. Yorgancılar ilmek ilmek her bir deseni işlerken sevgisini, muhabbetini de eklermiş. Bilmem kimin yorganı olacaksın ama seni üzerine örten kişi huzurla uyusun, sabah namazına huzurla kalksın dermiş. Geçmiş zamanda öyle zatlar varmış ki ayakkabısını, ceketini çıkardığı zaman oraya buraya fırlatmaz. Dermiş ki akşama kadar üzerine bastım da gık demedin, bana hakkını helal eder misin diye konuşurmuş, konuşurmuş ayakkabısıyla. Ceketine beni soğuktan koruduğun için teşekkür ederim dermiş. Olur mu böyle şeyler demeyin. Oluyormuş böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Cansız diye görmezmiş eskiler hiçbir şeyi. Tıpkı sevgiyle ve duayla pişirilen sıcacık bir çorbanın önce yürekleri ısıttığı gibi. Hani biz şimdi birbirinin gözüne bile bakmaktan imtina eden insanlar olduk ya. Ah ah, eskiler Somuncu Baba'nın çırağı bir gün gelmiş Somuncu Baba'ya sormuş. Un nimettir bilirim, atma dersin, atmam. Peki odunu neden yere yavaş bırak dersin? Somuncu Baba gülümseyerek dönmüş çırağına ve demiş ki, evlat, bu dünyada yaratılan her şeyin bir ruhu var. Cansız diye hiçbir şeyi incitme. İşte bu erdeme, bu bakış açısına sahip olduğumuzda Allah'ın rızası burada demektir. Allah'ın rızasının var olduğu azıcık şey çok şey demektir. Ama işin içinde Allah'ın rızası yoksa çok şey az şeydir ya da yok şeydir diyor Vehbi Vakkasoğlu. Nasıl da güzel söylemiş. Eğer İşin içinde Allah'ın rızası varsa bütün işlerimiz, dünyevi olanlar ibadete dönüşmez mi? Aldığımız nefes, attığımız adım, gülümseyerek baktığımız bir çocuğun gözleri, verdiğimiz, tebessümle verdiğimiz bir sadaka belki de. Görebilirsek ve düşünebilirsek Allah'ın rızası çok da ötelerde, yüksek dağlarda değil aslında. Serdar Tuncer'in çok beğendiğim bir çay tarifi var. İçinde muhabbetin de kaynadığı bir çay tarifi. Böyle çay içerseniz muhabbet de içersiniz diyor. Çayı demleyen önce abdest alacak, yirmi beş estağfirullah çekecek, mutfağa böyle besmele ile adım atacak ve çayı demliğe koyarken Fatma annemin eli olsun derken ateşi açacak, suyun kaynadığı gibi Allah'ım aşkın ateşiyle de senin aşkınla da bizi pişir ya Rabbi diye dua edecek. Soruyorum, böyle içtiğiniz, size böyle ikram edilen bir çay muhabbetle olmaz mı? Şifa vermez mi insana? İşin özü fikir, zikir ve şükür aslında. Allah'ım kudretine şükürler olsun diyerek tefekkür etmek ve zikir etmek işin aslı. Düşünsek sağlıkla çalışan bu kadar organımız varken hangi birine şükrediyoruz? Ya da tefekkür ediyoruz. Duyduğumuz kuş sesleri duyabildiğimiz için, görebildiğimiz için ve yürüyebildiğimiz için, tutan ellerimiz için en son ne zaman şükrettik? Yüreği güzel insanlar, Allah'ın rızasını büyük şeylerde değil, minicik şeylerde dahi görebildiğiniz, sağlık dolu, mutlu, huzurlu, şükrün zirvesine çıktığınız, umut dolu bir gün diliyorum. Selamlar, sevgiler efendim.